Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün size wormturkio'nun kurulumundan bahsedeceğim. Aynı zamanda içerisindeki özelliklerden, neyin nereden çalıştığına, ne şekilde çalıştığına dair sizlere kısa bir bilgi vereceğim. Wormturkio'yu vermiş olduğumuz link üzerinden kurulumlarınızı tek tek üzerinden yapabilirsiniz. Chrome Web Store üzerinden. Kurulumu yaptıktan sonra aktivasyon yaptırmak isteyenler için söylüyorum. Aktivasyonunuz olmazsa çünkü bunların hiçbiri gösterdiklerim çalışmayacaktır. Zoom'unuz dahi çalışmayacak. Aktivasyon yaptırmak isteyenler için şurada ayarlar butonuna tıklayarak en üstte kopyala butonundan şu ID'yi bize göndermesi gerekiyor. Gönderdikten sonra aktivasyonunuz yapılır. Şurada gördüğünüz gibi solucanınızın üst tarafında Premium Time yazar. Yani aktivasyonunuzun geçici süresi. Bunu gördükten sonra aktivasyonunuz zaten yapılmış olacaktır. Bizlere ulaşmak için de şuradan kontak butonundan ulaşım sağlayabilirsiniz. Bunun dışında sizlere şimdi bir özelliklerden bahsedelim. Burada Color Map var. Color Map arka planınızın oyun içinde bunlar da var gerçi, sizlere bahsedeceğim. Takım kodu, arkadaşınızla aynı kodu yazdığınız zaman oyun içerisinde arkadaşınız nerede anlık olarak görebilirsiniz. Burada arka planlar mevcut. Arka planlarınızı seçebilirsiniz. Burada Top S, Top 3 kısmı mevcut. Bunları yapabilirsiniz. Görünür kostümler. Ve buradan kendinize ait headshot sesleri ekleyebilir. Mouse imleçlerinizi kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Örneğin ben bunu seçtim. Gördüğünüz gibi direkt bu geliyor. Sadece seçmeniz yeterli olacaktır. Bunun dışında burada zaten bildiğiniz gibi desenlerimiz mevcut, kafalıklarımız mevcut. Buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Tabii ki ücretsiz olan desenleri. Kendinize ait özel desenler yaptırmak isterseniz özel desenler için Desen Skins bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi oyuna geçelim. Örneğin bir server içindesiniz. Diyelim ki kafa atmayı bilmiyorsunuz. Headshot atmasını bilmiyorsunuz. Bunun için L tuşuna basmanız yeterli. Şimdi eklentide lazer sistemi mevcut. Lazer sistemi ne işe yarar? Lazer sistemi solucanın kafasını lazer sisteminin, yani ipe diyelim, nereye getirirseniz oradaki direkt oyuncuya doğru kafa atmanız gerekir. Yani bunu takip ederek oyunculara rahatlık bir şekilde kafa atabilirsiniz. Bunun dışında Q tuşumuz mevcut. Q tuşumuz merkezi lazer sistemidir. Bunu biraz koyulaştıralım. Merkezi lazer sistemi aynı şekilde lazer sistemine benzer. Lazer sistemi de bahsettiğimiz gibi oyuncuların nereden ne şekilde vurum yapabilir, yani kafa vuruşu yapabileceğinizi göstermektedir. Bundan da bilginiz olsun. R tuşuyla direkt, pardon 5 tuşuyla direkt oyununuzu yeniden başlatabilirsiniz. Fakat bunu sürekli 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 yapmanız arka arkaya sizi geçici olarak oyunu almayacaktır. Bilginiz olsun. 8 tuşu otomatik dönme tuşudur. Saatlerce dönebilirsiniz. Hiçbir şekilde solucanınız başka birisine çarpmaz. Başka bir şekilde farklı bir yere patlamaz. Bilginiz olsun. Haritada en son nerede patladığınıza dair kırmızı bir nokta gözükür. Nerede en son patladıysanız konumunuzu daha çabuk gidebilmek için bu şekilde burayı takip ederek gidebilirsiniz. Böyle bir özellik de mevcuttur.
Bunun dışında aynı bu ayarlar butonumuzda arka planınızın oyun rengini, lazer rengini ve kenar renklerini otomatik bir şekilde değiştirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Oyunun içerisinde bahsettiğim gibi itemler ağzınızda görünür. Bunlardan da şöyle göstereyim. Not Ability açtığınızda karşı oyuncudaki ağzında çeviklik varsa çeviklik, hızı varsa hızı. Bunları rahat bir şekilde görebilirsiniz. Daha birçok özellik var aklıma gelen şu an bunlar. Sorularınız veya başka bir şeyleriniz olursa bunları özelden bizlere bildirebilirsiniz. Eklentimiz şu anda daha yeni. Bunun için de bahsedelim. Ücretsiz değildir. Özelden iletişime geçerek sizlere yardımcı olabiliriz.